Herkese merhaba arkadaşlar. Orhun Sahra sayesinde Yekta'nın Hira'ya şiddet uyguladığını öğrendi. Orhun Yekta'yı Hira'ya zarar vermemesi konusunda uyardı, hatta Yekta'yı tehdit etti. Ama Yekta Hira'nın Orhun ile konuştuğunu ve Yekta'yı şikayet ettiğini düşündü. Orhun bu kez işini şansa bırakmadı ve Yekta'nın sesini duyar duymaz Orhun Hira'yı kurtarmak için odaya daldı. Kahraman Orhun için yorumlarınıza binlerce kalp emojisi koymayı unutmayın lütfen. Orhun Hira'nın elinden tuttu ve Orhun Hira'yı kendine doğru çekti. Orhun Yekta'ya güçlü, sıkı bir yumruk atarak ellerini Hira'dan çek diyerek haykırdı. Orhun'un Yekta'ya vurmasını beğenenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Çünkü Yekta bu şekilde cezalandırılmayı uzun zaman önce hak etmişti. Adeta benim yüreğimin yağları eridi. Yekta Hira'nın karısı olduğunu ve Orhun'un bu şekilde davranmaya hakkı olmadığını söyleyecek. Orhun, Hira ve Sahra'yı herkesten, hatta Yekta'dan bile koruyacağını söyleyecek. Orhun Hira'yı odadan çıkaracak. Hira, Yekta ile evliliğinin en başından beri zaten hata olduğunu düşünmeye başladı. Ama Hira, Yekta'yı hayatından nasıl çıkaracağını da bilemeyecek. Çünkü Sahra Yekta'ya düşkün ve Yekta'yı seviyor. Sahra Yekta'nın ölüm haberini aldığında Sahra'nın hatırlarsanız psikolojisi bozulmuştu. Hira maalesef Orhun'a gerçekleri de söyleyemiyor. Aynı zamanda Hira Yekta'yı reddettiği için Yekta'nın giderek daha da tehlikeli bir adam olduğunun da farkında. Taşkın'ın tehditleri devam ettiği için Orhun Yekta'yı uzaklara da gönderemeyecek. Ama Yekta durmayacak ve Sahra'yı kullanarak Hira ve Orhun'dan intikam almak isteyecek. Umarım Hira geçmişte yaşanan acılarını bir kenara bırakır ve Orhun'a Sahra'nın babası olduğunu bir an önce söyler. Çünkü Yekta durmayacak ve Sahra'yı kaçıracak. Zaten Sahra eğer Orhun'un bir kızı olsaydı Orhun'u çok seveceğini söylemişti. Orhun da Sahra'yı çok sevdiğini söyledi ve birbirlerine sımsıkı sarıldılar. Orhun Demirhanlı'nın artık Sahra'nın babası olduğunu öğrenme zamanı geldi. Çünkü Sahra'yı hem Yekta'dan hem de kötülüklerden koruyabilecek tek kişi Sahra'nın gerçek babası Orhun Demirhanlı. Sizler de düşüncelerinizi bize yazın lütfen.